Elbow, elbow. Watch out behind you, Yoru. Yoru behind you.
Seni bulduğum yerde.
Aç.
Oggi hanno fatto bene, però domani chissà, non si sa mai, perché giovani giocatori sempre.
Good job, guys.
Flash atabilirken nasıl adam vurabiliyorsun ya?
Kanka mermin flash'tan hızlı gider, ayık ol.
Allah Allah! Ciddi misin oğlum?
Flowers.
Sakın gelmeyin. Tünelin bu ucu bombok bir yere çıktı.
Bizim takımlarımıza niye sıfır killi insanlar geliyor ya?
Kanka ha 0 ha 1.
0-1 Adana.
Kime ne soktuk, kimin ne kuyruk acısı var onu da bilmiyorum ama.
Yoru sana yakın kanka, sana yakın, sana yakın kanka.
Evet.
Mbappe var ya, Mbappe onunla geçecek abi.
Ben neler yaptım böyle?
Ah be.
Kuş vurdum last hookah hookah hookah. Kanka geliyor, nereye gidiyorsun kanka?
Yukarıda Allah var kanka. Yukarıda Allah var.
Kanka biliyorum. Kurban oldum, biliyorum.
Helal olsun ulan. Yemin ediyorum aynı benim gibi bir adamsın.
O elindekini bana at. Al şunu.
Oo man.
Yağcı, şakşakçı geçinebiliyor mu?
Kanka ben mesela birime beni bloklama demek için birim don't block me mi demem lazım, don't block on me mi demem lazım?
Block me demem lazım.
Peki don't block on me dersem ne olur?
Benim üstümde bloklamayı bırak dersin.
Ben mi demişim onu?
Siz dediniz abi.
Lan oğlum bir tane daha varmış ya köşede. Shower shower shower.
Aa köşedeymiş ya.
Yorum yok. Konuşursam çok ağır konuşurum.
Bizim birim çok troll biliyor musun?
Benim you trolling bro. You too bad bro. Motherfucker.
Spike down A.
I got the spike.
One enemy remaining.
Nice. Let's go.
Last operator heaven.
Nasıl döndüm ama B'ye birden? Ağzına tüküreyim ya. Kanka.
Recipe, careful.
Kanka yarım saat kör oldum biliyor musun? Ama midden girerlerse.
Girsinler. Girecekleri varsa görecekleri de var.
Hey, chill bro, no aggressive, you know.
Bak bitsin.
Gel.
One enemy remaining.
Sight'ta sonuncu.
Hani site'daydı ya?
Oğlum kabiye geçmiş, nereden bileyim?
<laughs> Allah.
Ulan attı.
Kanka bu nasıl info ya?
Tamam kanka. Laka luka yapacaksan ona göre oynayalım.
E sen de yapıyorsun ama hep.
Ne yapıyorum?
Laka luka.
İşte laka luka yapmıyorum ben.
Yapıyorsun. Aynı şeyi ben söylesem bana bağırır söverdin. Hadi yalan de. Ağzına.
Seni bulduğum yerde.
Üf.
Oh, nice.
Nice shot.
Güzel shot'tı vallahi, buna ben de kaldırdım.
<laughs> Ayıp değil mi lan?
Ah be, bir tane solda.
Ne biliyorum ya? Ya insan bir info verir ya. Bir bakar sağına soluna.
Hey.
Nasıl vurdu bu beni ya? Şansı yaver gitti. Güzel gününde. Uzaktan çok iyi bir atış yaptı. Profesyonel gibi gözüküyor. Hile! Anasını satayım, kapat! Hileyi kapat şeref! Ban geliyor arkadaşlar, ban çık çık ban ban ban.
Flank, flank! Where you looking, you motherfucker Viper? Heaven and main, heaven and main.
<laughs>
Ha, geri zekalı.
Benim okuduğum mektep.
Oynadı kanka, oynadı. Cende olduğunu biliyor. Helal. İyi kanka, acın çok iyi. Safe'te kal kanka, safe'te kal, safe'te kal.
Aklımı aldın lan çömlekçi.
Aha. <laughs> Böyle oluyor muymuş? <laughs> Bir tane de banyoda, shower'da. Helal lan sana.
Adamlara ayıp oğlum, acık vurak lan.
Varak vurak kanka.
Buna da gülmüyorsanız.
You so bad. Wow, wow.
Wow, yeah bro, yeah, wow, wow.
Bak. Üf. Sen de burada. Of. Solunda TP var. Ah. Ah. Ah.
Ha öyle sili. Oğlum sen demin 4 mü vurdun? Sen ne yapıyorsun ya? Thanks.
Müziği alayım.
Oğlum sen bayağı iyisin lan. İkisi de.
Enemy remaining.
Tamam git geri. Git git. Şorta git. Bekle. Bırak bırak bırak. Bırak oğlum gitme, nereye gidiyorsun?
Aa.
Nereye gidiyorsun oğlum bıçakla ya?
Kanka sana Özür dilerim.
Ne? Ne olur gel artık ya.
Kanka geldim geldim.
Adam burada adam.
Like butter baby.
81 81 kaya kaya.
O olmaz o iş, bitti artık. Adamın resmini çizdin ya. Gerçekten harikaydı o an. CT'ye atma sakın, bizim adam gidiyor.
Biliyorum biliyorum.
Enemy remaining. Last player.
İleride sağda.
87.
Sağda.
Bir canım vardı.
Kanka 105 vurdum ben o adama.
Benim de bir canım vardı. <laughs> Allah Allah.
Senlik bir şey yok da ya oğlum, bir can. O da bir mermiyle öldü. Sen de bir mermiyle öldün. Saygılar.
<laughs> Ama o bekliyordu beni
Yani orada istiyorsa yarım buçuk canın olsun ya. O da bir 40 vurdu. Sen de 40 vuracaktın yani.
Ama o adam beni bekliyordu orada.
Sen de yerini biliyordun.
Yani kardeşim biliyorum da sağda dedin. Sağ orada garaj var, şey olabilir. Tam sahne de yani. Benim gideceğim yer belli, yerim belli, yurdum belli kardeşim.
Window'da.
Enemy remaining.
Yalan.
Herhalde yalan. Buradan çevirir miyiz lan?
He, bak böyle çeviririz.
<laughs> Bana bir vandal at.
4 vurdum yine. 4 vurursam herhalde çeviririz aynen.
Bana bir vandal at.
Sesin hiç gelmiyor, ne diyorsun?
Ya vandal at, vandal hadi, süre bitiyor.
Allah Allah. Sky bizde ya. Sky bizde ya. Ne olur ya.
Uzun da biri. Geçmiş olsun.
Enemy remaining. Last player standing.
Çözer. Uzun da o işte. Gelecek sana, bekle.
Ah.
Senin refleksine sokayım ben. <laughs>
<laughs> Delaylı.